Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun. Arkadaşlar Kloten'deyim. Zürih'teyim, yani Kanton Zürih'te. Kloten, Kloten ne oluyor? Havaalanının bulunduğu yer oluyor. Buraya geldim, bir işim vardı. Bir arkadaşla e, buluştum. Bir dakika kendimi de göstereyim biraz. E, bir arkadaşla buluştum. Arkadaşlar işim bitti. Şimdi e, geri döneceğim. Kloten'deyim. Burası havaalanının yanındaki köy oluyor. E, gelin beraber Kloten'e bakalım ve size biraz anlatayım. Bakın bugün benim e, boş günüm. Boş günümde neler yapıyoruz, neler ediyoruz, neler oluyor, neler bitiyor. Heyecanlı şeyler oluyor mu, olmuyor mu? Buyurun siz de bakın işte. Kamera inşallah böyle iyidir. Arkadaşlar bugün kendi arabamı çıkardım. Ee, B M W X beşi çıkardım. Ee, Biraz uzun yol yapsın diye. Ee, Araba devamlı durduğu yerde olmuyor. Bu sefer araba arkadaşlar dururken orada bozuluyor. Onun için kendi arabamı çıkardım. Murat dedim, bugün de kendi arabandan biraz geç şöyle dedim ya. Madem bu kadar para verdim buna, biraz da e, yani şeyini çıkar, e, acısını çıkar. Arkadaşlar biraz evvel söylediğim gibi Kloten'deyim. E, bugün boşuz, bugün çalışmıyoruz. Burada dini bayram, yani benim çalıştığım kantonda dini bayram. Kanton Zürih çalışıyor. E, Kanton Solothurn çalışmıyor. Biz Solothurn'da işçi olduğumuz için, kontratımız orada olduğu için çalışmıyor. Burada sağ tarafta tren istasyonu var, onu da söyleyeyim. Bizim kaldığımız köy çalışıyor. Hanımın çalıştığı kanton çalışmıyor. Hanım da evde bugün, o da boş. Ama benim bir işim vardı. Aceleden buraya geldim. Ve tabii bu imkan, bu imkandır. Ee, size Kloten'i şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın her taraf inşaat. Hiç de hoşuma gitmedi bu Kloten benim. Evet, e, İsviçre'de neler oluyor, neler bitiyor arkadaşlar. Kendiniz görün, bakın bazıları arabayla bir yerden bir yerlere gitmeye uğraşıyor. Bazıları yayan. Buraları açık, burada dükkanlar açık tabii ki. E, burası şimdi Kloten'in merkezi oluyor diyebilirim. Bakın bütün dükkanlar burada. Alışveriş dükkanları, alışveriş mağazaları burada. Gelin Kloten'e beraber bakalım ve sizler de bakın. İsviçre'de hayat nasıl? Sonbahar geldi, yapraklar düştü. Bunu biliyoruz. Bunu bin kere söylememize de gerek yok.
Şöyle Kloten'e bir dolaşalım, ne dersiniz? Burada sağda Coop var, Otos var, Serkan Quality var burada arkadaşlar. Serkan ne satıyor Serkan? E, gıda madde, e, kasap. Bu Serkan'a bir gelelim ya. Ne dersiniz buna? Bu da bizim hemşerimiz oluyor. Sebze meyve var dışarıda. Vaktim olunca gelir ondan da bir gün alışveriş yaparım. Şimdi buradan ileri gittik mi arkadaşlar? Ee, sol tarafta Lidl gelecek. Biliyorsunuz Lidl'dan ben de devamlı e, alışveriş yaparım. Ha gayret arkadaşlar, yürüyün bakayım. Benzin istasyonu. Kloten'ı gördünüz. Kloten pek büyük değil. Ee, sol tarafta havaalanı var şimdi. Bunun sol tarafı bu büyük bir arazi, havaalanı. Biz de izinden geldiğimiz zaman işte buraya iniyoruz. Buradan ondan sonra ben artık arabamı buraya park ediyorum arkadaşlar. E, çünkü trenle inanmazsınız, tren taksi e, gene bize kaç paraya mal oluyor? yüz frankın üzerinde mal oluyor. E, ben buraya on günlüğüne yüz kırk franka bıraktım mı arabamı, hem garantili yerde hem de istediğim gibi eve giderken alışverişimi de yapıyorum. İstediğim yerde duruyorum. Yani trene koş, taksi ara, bilmem ne, öyle zart zurt olmuyor. Benim için daha iyi. Zaten senede kaç kere gidiyoruz ki. Burada da bayağı evler varmış. Burada da Türkler oturuyordur herhalde. Sağ tarafta biraz evvel. Ve şimdi birazcık da sabrederseniz belki bir iki uçak da görebiliriz beraber. Ondan sonra da otobana çıkacağız arkadaşlar. Eve doğru yavaş yavaş yol alacağız. Ee, görüyorsunuz herkes harekette, alışverişe gidiyor. Bazısı doktora gidiyor. Bazısı çocuğunu okuldan almış veya okula götürüyor. Böyle yani devamlı bir hareket var. Ya durmak yok. İsviçre, İsviçre'deki hayat böyle arkadaşlar. Yani İsviçreliler çok acayip bir insan. E, Pazar günü buluştuğumuz zaman yüzde seksen konu iştir. Yani işten konuşulur. Yalnız paradan konuşulmaz. Kimse kimseye söylemez kaç para kazandığını, bankada kaç para olduğunu, nereden ne kadar kazandığını, borsadan mı kazandı, nereden kazandı, kimse kimseye bunu söylemez ve sormak da çok ayıptır. Burada birisinin maaşına, maaşını sordun mu, ya sen kaç para alıyorsun? Bizim Türklerde normaldir. Sen bana söyle, ben sana söyle. Ama İsviçreliler söylemez arkadaşlar. Söylemezler yani. Sorduğun zaman zaten sana şöyle bir sinirli bakışla bakar. Ya sen neden benim maaşımı öğrenmek istiyorsun? Sana ne benim maaşımdan diye gibi.
A M G Mercedes C L A otuz beş. Bu iyi kaptırır ha. Bu dizel midir acaba? Nasıldır? Ben bu Mercedeslerden anlamıyorum ki. Mercedeslerden Orhan Yılmaz, Almanya'dan Orhan Yılmaz Mercedes hastası. Bakın ileriden bir uçak kalkıyor. Gördünüz mü bilmiyorum. Orhan Yılmaz, e, onun da biraz reklamını yapayım. Kendisi Almanya'da oturuyor. E, taksi şirketinde e, ne, ne deniyor ona, müdürlük yapıyor. Geschäftsführer. Türkçe ne deniyor ona? Menajer mi oluyor? Ne oluyor? Benim aklım ermiyor. Ee, Orhan Yılmaz'ın da kendi YouTube kanalı var. Ee, Türkiye'ye gidip geliyor. Türkiye'den e, videolar yapıyor. Ona da abone olursanız tabii ki Orhan arkadaşımız da e, sevinir, mutlu olur. Mercedes'ten o anlar, Mercedes üzerine bir şey sormak istiyorsanız onun videolarında, e, videolarının altına sorabilirsiniz ve kendisinde bakayım bir, iki, üç tane Mercedes var. Geçen de gene yeni bir Mercedes aldı senelerden sonra. E, altın, e, altında bir eski, çok eski bir beyaz Mercedes var. yüz doksanlıklardan, öbürküsü neydi bilmiyorum. Artık onu da kendisi gelecek videosunda isterse gösterebilir veyahut da siz de sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sağ tarafta havaalanı ve biz evin yolunu tuttuk. Yukarıda da helikopter var. Televizyondan bakıyorsanız görebilirsiniz. Ee, helikopterde acil helikopteri o. Yani hastane için uçuyor. Kırmızı beyaz. Herhalde bir yerde bir kaza oldu. İnşallah bizim yolumuzun üzerinde yoktur. Yoksa gene konvoya yakalanabiliriz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz boş günlerimizde ne yapıyoruz? Boş günlerimizde burada böyle geçiyor. Yalnız aradaki fark şu. Bakın, İsviçre kazandığı parayı söylemez. İsviçre öyle e, pat diye ailece biz geldik. Bunlar da yoktur böyle şey. Yani misafirler gittikleri zaman bunu bir ay iki ay evvelsi söylerler. Ona göre ayarlarlar. Ee, yani benimle spontan, benim hanım İsviçreli, benimle spontan görüşmek isterseniz ailece çok zor. Bunu ben bir iki ay evvelsi bilmem lazım. Ona göre ayarlamam lazım. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Çünkü her pazar dolu. Bizim bir pazarımız var. Öbür boş günlerimiz olan boş günlerde e, Doluyor. Mesela Noel Bayramı'nda, Noel Bayramı'nın birinci günde neredeyiz, ikinci günde neredeyiz, üçüncü günde neredeyiz? Öyle yani pat biz size geliyoruz, yok da biz size geleceğiz, siz bize geleceğiniz. Öyle imkan çok zor arkadaşlar. Benimle görüşmek istiyorsanız tabii ben evden kaçıp e, yakınlarda olursanız kahve içmek için devamlı zaman ayırırım, ayırabilirsem tabii ki. Benimle e, görüşmek isteyen arkadaşlar da çok var. Bu konuyu nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Çünkü aboneler sağ olasınız gün geçtikçe çoğalıyor. Herhalde ileride şöyle yapacağız. Ben Zürih'e geleceğim, diyeceğim ki ben filanca saatte filanca McDonald's'ın veya Burger King'in veya Migros'un önündeyim. Sizler oraya geleceksiniz. Basel'e geleceğim. Ee, Sankt Gallen'e geleceğim. Artık Kur'a geleceğim. Beni görmek istiyorsanız bir birkaç arkadaş toplanabilirsiniz. Bakın yani ben boşu boşuna mesela Basel'e gelmeyeyim. Beni görmek istiyorsanız beş on arkadaş buluşup anlaşabilirsiniz. Gelebilirim, tanışalım, görüşelim, konuşalım. Basel'e gelirim, Bern'e gelirim. Benim için fark etmez. Yani bu feda, fedakarlığı yaparım. Sizler için seve seve yaparım. Biz bir, büyük bir aileyiz. Ee, ailemiz günden güne büyüyor. Çok teşekkür ederim. Bu konuya girmişken bunu da söyleyeyim. Yeni gelen aboneler var, yeni gelen üyeler var. Hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ee, üyeler de geldi, aboneler değil, üyeler de geldi. Ee, maddi durumda destek olanlar, e, çay içme üyeleri, kahve içme üyeleri, hepsi hoş geldi, sefa getirdi. Kesesin, kesenize bereket. Çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni gelen abonelere de tabii ki tekrar, tekrardan teşekkür ederim. Abonelik biliyorsunuz ücretsiz. Maddi durumda yardım etmek isteyen varsa bu mecburiyet değil. Çay içelim, kahve içelim. Böyle üyelik, e, üye olabilirsiniz kanalımda. Önüme de Polaski, Polan, Polan şey geçti. Burada Polaski diyor ona. Polen. Ne deniyor? Türkçe Polen, Polonya. Heh, Polonya. Geç abi, geç, geç, geç. Ya ben frenliyorum, o frenliyor. Olmuyor. Bas abi bas. Burada radar yok. Ama ileride var, dikkat et.
E, nerede kalmıştık? Kafam karıştı. Kamyondan yol vereceğim, alacağım, vereceğim derken e, kafam karıştı. Nerede kalmıştık? Üyelerde kalmıştık. Ailemiz her gün büyüyor. Biraz evvel söylediğim gibi yani isterseniz e, böyle anlaşmalı buluşmalar yapabiliriz. Bundan belki bir sene evvelsi bir arkadaş sormuştu. Ya abi cuma günü filanca yere gelir misin? E, cuma akşamı, cuma akşamı demişti. Ben cuma akşamı da tabii bizim aile akşamımız olduğu için kardeşim çok zor olacak dedim. Ama ona da fedakarlık yapabilirim. Tekrar yazarsa bir yerde e, buluşmak istemişti arkadaşlarından. E, tekrar bana yazarsa Weinfelden'de galiba kendisi, Weinfelden, İsviçre'den e, bir yerde kulüp evleri mi varmış, bir şey varmış, bir lokantada mı buluşuyorlarmış. İsterlerse tabii ki öyle bir buluşmada yapabiliriz. Sizler isterseniz. Ama tabii ki tek kişi için arkadaşlar şimdi yüz kırk yüz elli kilometre e, gitmek yani saçma olur. Hem benzine yazık hem zamana yazık. O zaman derim ki sen benim tarafıma gelirsen bir gün işin düşer, gücün düşer veyahut da başkasını ziyarete gelirsin. E, o ziyaretle de e, bir yerde benimle buluşabilirsin. Benimle de görüşebilirsin. Böyle de olabilir. Böyle de e, anlaşmalı e, buluşabiliriz arkadaşlar. Biliyorum neden bu konuyu şimdi böyle uzun uzun anlatıyorum size. Yorumlarda bunu fark ettim. Abi e, tanışmak istiyorum. E, telefon numaranı verir misin? Arkadaşlar artık telefon numaramı veremeyeceğim. Kusuruma bakmayın. Telefonumda seksen tane Hasan var, yüz tane Murat var, elli tane Ahmet var. Kimin ne olduğunu da artık yani çıkaramıyorum. O kadar fazla daşmaya başladı. Onun için kusura bakmayın. Ama bana YouTube'dan yazabilirsiniz. YouTube'dan devamlı yazabilirsiniz. Ve Facebook'tan, Instagram'dan yazmayın arkadaşlar. Oradan yazmayın, yetiştiremiyorum. Bazen yani bakın Instagram'a bakamıyorum. Bir ay bakamıyorum. Ben onu görmüyorum. Ben onu görene kadar geçen de Instagram'a bir baktım. Belki altmış kişi bana yazmış, tanımadığım insanlar. Ee, işte o zaman da geç olmuş oluyor, olmuyor. Bana YouTube'dan yazarsanız ben YouTube'u her gün takip eden adamım, adamım yani. Bir gün bakamazsam ikinci gün muhakkak yorumları okurum ve oradan benden ne istediğinizi de e, veya bir soru sormuş olursunuz. Onu da oradan e, okuyup size cevaplarım, size dönerim. Yani bu, bu konuda korkmayın, herkese dönerim. Ama bana tabii saçma sapan dalga geçer gibi soru soranlar da var. Onların da canı sağ olsun. Onlara artık cevap vermiyorum arkadaşlar. Ama onlar da biliyor tabii ki. Evet, bu arada otobana girdik. Her seferki gibi girdiğimiz otobana, bizim eve giden otobana ve e, buradan yavaş yavaş yol alalım, eve doğru gidelim. Ne dersiniz?
Bu arada on beş dakika olmuş. Uf, çok uzamış bu video. Arkadaşlar hiç fazla uzatmayalım. Buradan hepinize kucak dolusu selamlar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın, sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.